senk diyor. <laughs> sen. Darıma bir keyfi. Darıman olsa der Alın hepiniz herkes çok Aşk, seviyor. <laughs> Kanka halo ya. <laughs> <kardeş. gülüyor> sizi çok seviyoruz bak hocam. <laughs> yönetimi. Hani bu alanları Excel, derslerimiz Word? Evet, Word bile. Biz öğrendi. öğrendi. evet. öğrendik. Çok evet. öğrendik. A, ben Saygı de. nezaket ben hepsini ben biz de. ondan Öğretince de işte bilmeyen arkadaşlarımıza öğretiyoruz güzelce. Ne de ne veriyorum? Diyor bize mesela sosyal ne hayatta olsun, da, trafikle ilgili arada. olsun, polisle ilgili şeyler anlatıyor. Hepsini bilince biz hocamız anlatıyoruz. Hocamız diyor ki çok seven bir insanız diyor. Nerede görsek diyoruz yardımcı oluruz, severiz. Her zaman arkalarındayız diyoruz. Bir de dedik ki bizim mesleğimiz polis olsun istedik. Aynen. Aynen. Ama ben şu an polis olamıyorum ileride. Çünkü düştüğümden dolayı kafamdan ameliyat oldum. Ondan dolayı. Yoksa benim ilk iş polis olmakta. Polisleri ben çok severim. Polislerin videolarını izlerim. Eskiden küçükken boyamasını çıkartırdım o Polislerin arabası olsun her şey olsun. Mustafa güzel bir mezuniyet. Polisler Aynen. de geldi. Neler söyleyeceksin? Vallahi çok ne diyeyim yani çok heyecanlıyız yani mezun oluyoruz. Yani çok iyi duygular besliyoruz yani şu anda. Çok heyecanlıyız yani. Neler yapmak istiyorsun bundan sonra? Bundan sonra ablam kısmet. Devletin nereye yatarsa. Hayalin? Neler... Ablam polis olmakta Mehmet Gül arkadaşım gibi kısmet değilmiş. Yani Mehmet Gül arkadaşım gibi ben de çok sevdim polis olmayı yani. Çok istiyordum Yunus polisi dedi Mehmet Gül dediği gibi yani motorlarını falan çok seviyorum yani abla. Evet siz tanıyalım hocam. Merhaba. Ben özel eğitim öğretmeni Fatma Loğlu. 10. sınıftan beri öğrencilerimle aynı sınıfı paylaşıyoruz. Bu sene 12. sınıfız. Mezun oluyoruz. Biraz buruk, biraz sevinçliyiz öğrencilerimizle. E, böyle kendi aramızda bir eğlence derken bizi sevenler sayesinde daha da büyüdük. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Kaç? Öğrencimiz var. Zaten en fazla 10 tane olabiliyor. 10 tane olarak da güçlü bir kadro. Devam ediyoruz. Ama toplamda ediyoruz. 30 hocam mezun olan 10 kişi değil mi bu yıl yani? Ha, mezunumuz 10 kişi. 10 kişi Sınıflarımız 10'ar kişilik. Anladım. Güzel kalbindendir evet. dediğim gibi tekrar söylüyorum. Öğrencilerim beni çok sevdiği kadar ben onları daha çok seviyorum. Çok güzel bir 3 sene geçirdik. Gerçekten geriye dönüp baktığımda unutamayacağım anlar, unutamayacağım öğrencilerim oldu. İnşallah onları da çok güzel yerlerde görmek isterim ileride.